Ee? Niye bana sormadan gelin diyorsun Şükrü? İyi tamam öf. Tamam dedim.
Ne oldu yine?
Akşam misafir geliyormuş. Bıktım ben bunun emrivakilerinden. Beraber alışverişe gideriz diyordum. Şimdi işin yoksa eve git hazırlık yap.
Ben alışverişe falan gidemezdim zaten. İşe dönmem lazım. Yeni şirket çok uğraştırıyor beni.
Ne o? Ortakların bütün işi senin üzerine mi yıktı? Hı?
Yok canım. Herkes canla başla çalışıyor. Hı. Ama işte.
Öyle bir şey söyle ki inanayım. Cemil'in çalıştığı nerede görülmüş Nimet? Yapma Allah aşkına.
Aa, öyle deme, çok hevesli. Prensesin durumu hızımızı kesti biraz. Namık da mecburen o tarafa ağırlık verince böyle oldu.
Ya.
Hele Cavidan iyileşsin, Namık da rahatlasın. Biz de yol alacağız inşallah.
Namık Cavidan'la niye bu kadar ilgileniyor anlayamıyorum yani.
Fesatlık etme. Onlar çok yakın arkadaş.
Ama iş başka, arkadaşlık başka.
Öyle de. Namık Holding'in hissedarlarından biri. Cavidan'ın yokluğunda daha çok ilgilenmesi lazım. E şimdi koskoca holding mi daha önemli, benim şirket mi?
Hepsi aynı kapıya çıkıyor işte. Sonuçta Cavidan mı daha önemli, sen mi sorusuna geliyor. Değil mi?
Ne yapmak istediğini biliyorum. Ama hiç aldırmıyorum Enise.
Ah, vallahi bir şey yapmak istediğim yok. Sadece gözünü aç diyorum. Ee, bizimki ne yapıyor? Nazım diyorum. Nasıl çalışıyor, memnun musun?
E işte, idare eder.
Allah seni korumuş Nazım. Otur kalk dua et Lamia'dan kurtuldum diye. Hamile kaldı babası yaşındaki adamdan.
Biliyor musun, seninle nişanlıyken başkasıyla birlikte olmuş. Bebeğin babası kocası değil, başkasıymış. Alo?
Ne haber?
Nazım?
Benim ben. Numaramı tanımadın mı?
Kaydetmemişim.
Artık kaydedersin. Ne yapıyorsun?
Hiç. İş güç.
Yengemle patron buluşlar, keyif yapıyorlar. Ben de onları bekliyorum.
İyi.
Gülay.
Hı.
Biz de buluşalım mı bir gün?
Nasıl yani?
Ne bileyim. Boş bir vakitte oturalım şöyle uzun uzun konuşalım, dertleşelim ister misin?
Olur.
İzin günü ne zaman? Ben de ona göre ayarlayayım.
Ee, şimdi konuşamıyorum. Sonra arar söylerim.
Tamam. Bekleyeceğim.
Tamam.
Kiminle konuştun?
Hiç, bir arkadaş.
Yine o herif mi yoksa?
Herif kim?
Adadaki marketçi, hani evli barklı olan.
Bitti o iş dedim, bitti.
Yalan söyleme, bak döverim seni.
Nazım aradı, bir şey sordu.
Nazım ne zamandan beri arkadaşın oldu senin? Yüz verme o çocuğa. Yanlış bir şey yapma Gülay. Bak beni delirtme, fena olur. Kime söylüyorum Gülay?
Bebeğimizin gelişimi normal.
Makbule şuna bak.
Görüyorum, inanılmaz bir şey. Cemil de görsün. Gelebilir değil mi?
Tabii.
Makbule karnım açık.
Sorun değil.
Heh. Gel gel.
Bakalım. Amniyon sıvısı normal.
Gel bak gel. Ne güzel değil mi?
Mucize bu.
Fetüs uzunluğu da normal boyutta görünüyor. Kalp atışlarını dinleyeceğiz şimdi.
İnanılmaz bir şey bu. Bu bir mucize.
Evet Lamia Hanım. Bebeğin gelişimi normal. Ama servikal yetmezlik söz konusu.
O nedir?
Rahimde bölgesel zayıflama var.
Ee, önemli bir şey mi?
Şimdilik ileri boyutta değil. Ama durum ilerleme kaydederse erken doğum tehlikesi oluşabilir.
Eyvah! Bebeğim tehlikede mi?
Şu anda değil. Durum ilerleme kaydederse dedim.
Nasıl önlem alacağız?
Lamia Hanım kendine çok dikkat edecek.
Ederim.
Yatak istirahati demiyorum ama dinlenmeniz lazım. Kendinizi yormayın. Ani ve sert hareketlerden kaçının.
Tamam.
Kontrol içinde önümüzdeki ayı beklemeyelim. On gün sonra bir daha göreyim sizi.
Olur, gelirim.
Kalkabilirsiniz.
Dur dur yavaş, yavaş.
Sen çık, ben yardım ederim.
Ağrıyor mu abi?
Yok ama kolum uyuşuk gibi.
Alçıyı yeni aldık. Şimdi böyle hissetmeniz normal.
Ne zaman çalışmaya başlayabilirim?
Bu size bağlı. Bir ay fizik tedavi göreceksiniz. Terapistinizle ne kadar verimli çalışırsanız o kadar çabuk başlarsınız.
Hı hı.
Şimdi ilaçlarınızı değiştiriyorum. Kalsiyum takviyesi yapmamız gerekiyor.
Bozma moralini canım. Şimdilik bir tehlike yok dedi.
İhtimali var ama.
Kendini üzmeyeceksin. Stresten uzak duracaksın da dedi.
Ne bileyim, moralim bozuldu.
Aa, yapma lütfen.
Hadi işlemleri bitirelim de çıkalım şuradan. Basıyor beni hastaneler.
Tamam hadi.
Ee, Lamia ayakta beklemesin. Siz çıkın, ben işlemleri halledip geleyim.
Ben ne güne duruyorum canım? Halleder gelirim şimdi.
Tamam, biz yavaş yavaş çıkalım o zaman.
Tamam. Bunları işletecektim.
Koridorun sonundaki oda.
Merdivenlerden çıkabilir misin?
Çıkarım.
Asansöre binelim. Karnın bir metre önden gidiyor. Dengeni bozacak. Gel.
Aşk olsun.
Şu haline bak, su bidonu gibi oldun Lamia.
Ya.
Gir koluma.
Çıkacağım.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler, iyi günler.
Güle güle.
Göbeğinden önünü göremiyorsun, hala naz yapıyorsun. Yürü asansöre. Kenan.
Merhaba Cemil.
Merhaba, ne haber? Alçı çıkmış. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Biz de kontrole geldik Lamia ile.
İyi yaptınız. Gidelim mi abi?
Hı hı.
Hoşça kal Cemil. Dayıma selam söyle.
Söylerim. Güle güle.
Gidebiliriz hadi.
Hadi.
İki dakika oturayım şurada.
Ne oldu?
Yok bir şey, hafiften başım döndü.
İyi, otur bakalım.
Artık saklanmıyorlar demek. Rahat rahat dolaşıyorlar.
Hı? Sorumlu baba Cemil.
Kontrole gelirken bebeğinin annesini yalnız bırakmamış.
Hayret ediyorum ben bunlara. Ne biçim insanlar ya? Hiç korkmuyorlar. Duyulursa büyük olay olur.
Hiç ilgilenmiyorum Afife. Sen de yorma kafanı. Bize ne? Ne halleri varsa görsünler.
Hı hı.
Hadi.
Başının dönmesi geçmiştir artık. Hadi.
Hı hı.
Ne demek o, şifre mi yoksa?
Hı, da Cemil şifresi. Hadi. Yavaş.